Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde üç evi ile bir dükkanı yıkılarak kullanılamaz hale gelen Mehmet Güzelöz, bina birincide değil ikinci depremde yıkıldı. elli sekiz metrekare dükkan, üç de kiracımız vardı. Allah'a şükür can kaybımız yok. Kiracılarım burada birinci depremden sonra dışarıdalardı. Can kaybı olmadığından dolayı çok memnunuz dedi.
Birinci depremde Yeşilyurt Mahallesi dördüncü katta yakalandım ve zor kurtardım. İki, bir çocuğum, bir eşim, bir ben vardım. Bir buçuk dakika sürdü. Binamız yıkılmadı. Fakat çok korku seliyle kendimizi zor aşağıya attık. İkinci deprem ise Ulu Cami'de namazımızı kıldık ve arkadaş İmam Şaban'la çay ocağında otururken yakalandık. Orada da büyük bir sarsıntı, kendimizi zor dışarıya attık. Ve ortalıktaki toz gubar haliyle hepimiz korku seliyle toz gubar içinde kaldık yani. Kendimi ifade ederken yani olurken gözümün önünde ceyran etti her şey. Yerler oynuyordu böyle. Sanki ayakta duramıyorduk yani. Bu şekilde kendimizi zor kurtardık yani. Birinci depremde yıkılmadı. İkinci sarsıntında bu binamız yıkıldı. Bizim altmış metrekare, elli sekiz metrekare dükkan, üç de kiracımız vardı. Can kaybımız yok Allah'a şükür ki e, kiracılarım buradan, birinci kiracılarım buradan birinci depremden sonra dışarıdalardı yani.